Herkese merhaba arkadaşlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 3 adet villamız var. Bunlardan bir tanesini tanıtacağız. Fiyatları gerçekten Didim'de şu anda daire fiyatına. Daireler şu anda biliyorsunuz Altınkum tarafında artık 2 milyonu aştı. Didim'in içinde de Hisar Mahallesi'nde de dubleks daireler artık 1.200, 1.300, 1.400, 1.200 artık bulamıyoruz daha doğrusu. 1.400, 1.500'den başlıyor. Burası daire fiyatına 2 milyon 250 bin TL. 2 milyon 250 bin TL burası. 3 tane var demiştim. Yan tarafımız şu anda tanıtacağım bu. Yan taraf 2 milyon 300, arkada bir tane daha var 2 milyon 350 bin TL. Konum olarak dolmuş güzergahına 50 metre mesafedeyiz. Ana yol hemen 50 metre yanımızda. Villalar bölgesindeyiz. Konut olarak burada çok az proje var. Genelde villa projeleri var arkadaşlar. Şimdi iki villanın girişi aynı yerden. Sağ tarafta sizin solunuzda farklı bir villa. Sağınızda farklı bir villa var. Biz bu taraftakini gezeceğiz ama yan taraftaki de satılık 2 milyon 300 bin TL. Arkadaki 2 milyon 350. Şu an tanıtacağımız da 2 milyon 250 bin TL. Bahçe alanları, müstakil bahçeleri, kullanım alanları var arkadaşlar. Burası bu villaya ait. Yan tarafında bahçesini gösterir misin? Şimdi gördüğünüz yerde yan tarafa ait. Yan tarafın bahçesi biraz daha küçük. Bu tanıtacağımıza göre biraz daha küçük. İçeri girelim. Açık mutfak bir salonumuz var arkadaşlar. Burada yerlerde 60'a 120 seramikler kullanılmış. Şöyle güzel de bir ışıklandırma konmuş ama şu anda elektrik olmadığı için ışıklandırmaları gösteremiyorum. Kusura bakmayın. O yüzden yerlerde 60'a 120 seramik var demiştik. Burada televizyon yaşam ünitesi buraya konmuş. Televizyon SCART girişi ve fiber internet kablosu burada. Mutfağımız şöyle yarısı gizli şeklinde. Onu da bir gösterir misin yakından? Beyaz mutfak dolapları kullanmış. Bir gri beyaz granit var. Burada bir Fransız balkon var. Bu arada bunu bahsetmedim galiba. İnşaat daha tamamen bitmedi arkadaşlar. Tamamen bitmedi. Yaklaşık 2 ay içinde tamamen bitmiş olacak. Tamamen bitmiş olunca tekrardan bir bitmiş videosunu da çekeceğiz. Ama fiyatı uygun olduğu için şimdiden göstermek istedim. Bir de odun sobası kuracak olanlar varsa eğer burada bir de bir odun sobası için bacada bırakılmış. İyi düşünmüş çünkü odun sobasını seven müşterilerimiz de var. Bu katta bir açık mutfak salon vardı. Bir de burada bir tuvalet alanı var. Ayrıca çamaşır makinesi gideri de bırakılmış buraya. Alt katta bir yatak odası, bir ortak kullanım banyo tuvalet daha var. Yukarıda tekrardan 3 oda daha var. 3 oda ortak kullanım banyo tuvalet toplamda. Bunu galiba söylemedim. Şimdi hatırladım söylemediğimi.
4+1 veya 3+2 olarak da kullanırsınız. Alt katı ister salon, ikinci bir salon, veranda alandaki salon yapın. İsterseniz bir yatak odası yapın. Tamamen tercih sizin. Yani 3+2 veya 4+1 olarak kullanabilirsiniz. İsterseniz buradaki lavabo alanını da göster. Sonra üst kata çıkalım. Oradan da en alt kata inip bitiririz videoyu. Arkadaşlar şu anda burası dediğim gibi yani daire fiyatına Didim'de artık daire fiyatları bu fiyatlara geldi. Bu rakamlara geldi. Burada bir çatıya çıkış alanı var. Bu merdiven şimdilik burada sabit bırakılmış ama bunlar müteahhit firmayla görüşülür. Orada sabit kalması iyi hoş olmamış. O konuşulur, oradan çektirilmeye çalışır. Şimdi bu katta kameranın arkasında bir oda var. Merdivenden çıkınca solda kalıyor. Burada iki odamız daha. Burada bir tane de ortak kullanım banyo tuvalet alanı var. Şu an benim olduğum odadan başlayalım. O odaya gidip aşağı ineriz. Yerler burada laminant yapılacak arkadaşlar. Şu anda yerlerde mermer veya laminant yok. Bunu sorabilirsiniz. Yerler laminant yapılacak. Boyalar. Tekrardan bir kat daha boya yapılacak. Yani ev size eğer isterseniz anahtar teslim bir şekilde teslim edecek. Buraya müşteri olursanız bunu merak etmeyin. Anahtar teslim bir şekilde verilecek. Burada bir Fransız balkonumuz var. Ön cepheye bakan, ayrıca ön taraftaki bahçe alanımıza da bakıyor. Onun da bilgisini verelim. Sağ tarafta ana yol var demiştik. Süpermarketlere yakın bir konumdayız arkadaşlar. Marketlere yürüme mesafesindeyiz. Dolmuş güzergahı zaten 50 metre mesafede. Burada bir tane de balkon alanımız var. Yan taraftaki odayla ortak kullanım bir banyo, balkon alanı. Balkon alanı. Bunu da gösterdiysen yerde yine laminat görünümlü seramikler var. Kahverengi tonlarında. Cam, alüminyumda korkulukları var. Bunlar da şık, güzel düşünülmüş. Yerlerde eğer şimdiden laminatlar döşenmeden müşteri olursanız müteahhit firmayla konuşulup laminatların rengi de müşteriye seçtirilebilir. Ama tabii ki yapıldıktan sonra müşteri olursanız ona bir şey diyemeyeceğiz. Burada yine bir Fransız balkon var. Burası bir genç odası olarak kullanılabilir. Genç odası az önceki dediğim balkona çıkan kapıda bu ortak kullanım bir balkon alanı. Burada bir ortak kullanım banyo tuvalet alanı var. Şu anda içindeki aparatları, klozeti, lavabosu, duşakabini gelmedi. Bunlar gelecek. Seramiklere döşenmiş, iki renk seramik kullanılmış. Gri ve kahverengi tonlarında. Ayrıca içlerinde altın renginde şeritleri de var. Bunlar artık çok kullanılmaya başladı. O şeritler, ayraç şeritler çok kullanılmaya başladı. Burada bir yatak odası alanımız daha var. Bir Fransız balkonumuz var burada. Ayrıca burası kuzey cepheye bakan taraf. Onun da bilgisini vereyim.
Şimdi yavaş yavaş aşağıya doğru gidelim artık. Yerler laminat yapılacak. Buranın bitince tekrardan bir çekimine daha geleceğim arkadaşlar. Eğer kanala abone olursanız onu da görürsünüz. Tekrardan paylaşacağız. Bu arada her gün yeni çekimler yapıyoruz. Her gün yeni villa tanıtımları veya işte daire tanıtımları yapmaya çalışıyoruz Didim'de. Bunları kaçırmamak için kanala abone olabilirsiniz. Geldik son kata. Burada yerler yine 60'a 120 seramik yapılmış. Salon alandaki gibi. Buraya çamaşır makinesi alanı bırakılmış. Burayı isterseniz bir marangoz çalışması yapıp dolapla kapatabilirsiniz tamamen. Tercih size ait veya PVC de yapabilirsiniz. Burada yine ortak kullanım bir banyo tuvalet alanı var. Onu da göster. Geldik son odaya. Villadaki son oda. Burayı dediğim gibi ister salon olarak kullanın, ister yatak odası olarak kullanın arkadaşlar, ama salon olarak kullanmanız daha mantıklı olacaktır. Çünkü veranda alanınız burada, bahçe alanınız burada. Burada çok zaman geçireceksinizdir. Ayrıca veranda alanına çıkışta bu odayı kullanmak zorundasınız şimdilik. Eğer ayrı bir merdiven yapmazsanız dışarıdan. Girişten ayrı bir merdiven indirirseniz burayı kullanmamış olursunuz. Ama şimdilik burayı kullanmak zorunda olduğunuz için bir yatak odası olacağını çok düşünmüyorum. Çünkü içinden geçiş olacak. Bu da yatak odası olduğu zaman sizi rahatsız edecektir. Burada bir balkon alanına çıkan kapımız var. Geçelim. Buradan sağ tarafı, yani girdiğimiz yerin sağ tarafından olan arazi, alan bu villaya ait. Güzel bir bahçe alanımız var. Büyük. Müteahhit firmayla az önce görüştük. Villayı çekmeden 5 dakika önce görüştük. Yerleri parke yapacağını söyledi. Renkli renkli taşlar, parke taşlarıyla döşeceğini söyledi arkadaşlar. Kenarlara toprak koyup bir hobi bahçesi yapacağını söyledi ama siz isterseniz tamamen burayı toprak yapıp tamamen bahçe alanına çevirebilirsiniz. Ekilebilir peyzaj alanı yapabilirsiniz. Tercih sizin. Güzel bir bahçe alanı var. Yapay bir havuz yaptırıp başına şezlong alanı olarak kullanabilirsiniz burayı. Bir salıncak atıp, oturma grubu atıp çok güzel zaman geçirebileceğiniz bir veranda alanı burası. Bahçesi güzel ve yan tarafla müstakil. Şu merdiven alanı genelde bu tarz villaların merdiven alanı altı boş oluyor. Burasının merdiven alanı altı da dolu arkadaşlar. O yüzden yan taraftaki bahçeyle bağımız kesik. Fiyatı 2.250.000 TL demiştim arkadaşlar. 3 tane var demiştim. 2.300.000 TL, 2.350.000 TL toplamda 3 tane villa var. Fiyatları daire fiyatına artık arkadaşlar. Gerçekten Didim'de, hele Altınkum mahallesinde 2 milyon, 2 milyon 250 dubleks daire bulamayız. Hatta triplex hiç bulamayız.
Didim'in içinde de artık dubleks daireler 1.600, 1.700, 1.500 civarına çıktı. Burası 2.250.000 TL bence uygun fiyatlı bir yer. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz veya daha detaylı bilgiye sahip olmak isterseniz iletişim bilgilerimizden bize ulaşabilirsiniz. Her gün paylaştığımız yeni villa tanıtımlarını kaçırmamak için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.